Arkadaşlar, Avusturya'da cuma günü marketler kapanıyor. Avusturya berbat oldu. Korona çok arttı diye basın açıklaması var. Cuma günü bütün Geschäftler, bütün Lebensmittel, bütün alışveriş merkezi kapanıyor. Ben daha bugün daha alışveriş yapacağım. Bir iki ay kapanacakmış. Böyle balık aldım. Mecburum arkadaşlarım. Dükkanlar kapanırsa yandık. Aç kalırız valla. Avusturya felç duruma geldi. Böyle sahne aldım. Böyle tavuk eti aldım. Makarna zaten. Böyle altı koli içecek aldım. Karabiber aldım. Böyle peynir oluyor. Böyle kendime ekmek aldım arkadaşlarım. Bir küçük basın açıklaması yapayım. Avusturya'da marketler kapanıyor. Almanya'da konuşma varmış. Almanya'da belki kapatabilir, bilmiyorum. Almanya'da siz ilgilenin. Avusturya'daki arkadaşlar varsa bir gün alışveriş yapın. Cuma günü bütün marketler, bütün şeyler kapanıyor. Vallahi ben koşa koşa yaptım. Vallahi marketlerde bir şey kalmıyor. Bunları da yerleştiririm. Daha gidip bir sürü de alışveriş yapacağım. Canım arkadaşlarım, kötü duruma düştük. Bakalım ne olacak. Sonumuz hiç iyiye gitmiyoruz. Böyle XX makarnalar aldım. Bir tane aldım. Daha gidip daha alacağım. Başka Geschäftlere gitmem gerekiyor. Canım arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Mutlu haftalar diliyorum. Konuşamadım, kusura bakma. Bu içecekler çok iyi oluyor arkadaşlar. Altından aldım, inşallah bana iyi gider. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben daha devam alışverişe gideceğim. İkinci video alışverişi yapacağım. Bu yıl, bu ay bayağı alışveriş yaptım. Neden? Dükkanlar 2 ay kapanıyor. Bol bol alışveriş yapın. Almanya'dakiler de alışveriş yapsın bol bol. Dükkanlar kapanırsa bayan tarafı söyleyeyim. Münih'teki arkadaşlarım, Stuttgart'taki arkadaşlarım, lütfen alışverişinizi yapın. Siz bize yakın olduğunuz için sizinki de kapanabilir. O bu tarafları bilmiyorum. O taraflar biraz bana uzak kalıyor. Hadi sizi çok seviyorum. Ciao Bella.